Merhaba sevgili yay burçları, sevgili yay burçları burada mısınız diyoruz ve sevgili yay burçlarımızla birlikte hemen başlıyoruz. Yeni ay Oğlak Burcu'nda başlıyor. Dönüşüm niyet ediyorum diyenler, ben kendimi koruma altına aldım isteklerim oluyor diyenler, bundan sonra kararım karardır vazgeçmeyeceğim diyenler, ben başarılıyım, çok da kıskanılıyorum, bunun da farkındayım diyenler. Evet. Her şey sizde başlıyor ve sizde bitiyor. Artık yurt dışları başlıyor, seyahatler başlıyor, iş ortamları başlıyor, yeni anlaşmalar başlıyor. Her şey önünüzde, yeniden başlangıçlar başlıyor. Sevgili yaylar, kendi ayaklarınızın üstünde durmasını her zaman bildiniz. Çünkü on yedi yılı, on sekiz yıl hatta geride bırakarak adım attınız. Siz yeniden dönüşüm dediniz. Acaba cesaretli olanlar yaylar burada mı? Cesareti olan yay burçları. Kiminiz hep böyle bir şeye bağlanıyorsunuz. Benim gidecek yerim yok. Benim yapacak gücüm de yok. Ben elimde, avucumda ne varsa hem sevdiklerime, çoluğuma, çocuğuma, aileme, akrabalarıma her şeyi ben verdim ama kıymetimi bilenler olmadı. Biliyorum. Sevgili yaylar, onlar geride kaldı. Sadece korkularınızdan yüzleşeceğiniz bir yeni ay. Her zaman da yüzleşeceksiniz. Eğer yüzleşmekten kaçıyorsanız yine imtihan. Bir şeylerin tekamülü başlıyor dedik ya. Yeni başlangıçlar, yeni ortamlar, yeni. Evet, yeni. İş ortamını değiştirmek isteyenler, kendi kapılarını açmak isteyenler, kendi hedeflerinde gitmek isteyenler, kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum diyenler. Evet, güçlüsünüz, ayağınızın üstünde duracaksınız. Yalnız sizi yanlış insanlar yönlendirmesin, dikkatli olun. Daha önce uyardım sizi. Ani dolduruşa gelmeyin. Bol bol kendinize okuyun. Aslında sır sizsiniz. Siz her şeyde, her anlamda yeniliklere adımları atacak olan da sizsiniz. Buradaki harfleri incelediğimde kadim olan güzel insanlarla birlikte yola çık, yanlış kişilerle değil. Bunlarla imtihanı tutuldun. İster arkadaşın olsun, İster yoldaşın olsun.
Hangi yönde yanlış olduğunu bildiğin halde gidiyorsan yeni ay uyarıyor. Dönmen gerekiyor. Olmadı mı yine uyaracak. Olmadı mı yine uyaracak. İnatçı olmayın bu konuda. Daha çok üstüne gidin. Yıkıldın mı? Kırıldın mı? İncindin mi? Kötü mü oldu? Derin kuyunun içerisinde misin? Yine uyan, yine kalk. Canını mı yaktılar? Kalbini mi incittiler? Duadan artık kendimi bulamıyorum. O noktaya dahil geldim mi? Sakın ha. Kendini yeniden uyan, yeniden kalk diyor. Her zaman iki bin yirmi beşte daha çok şeyleri göreceksin. Buradaki El-Muhsin, Yasin Suresi, Fatiha Suresini bol bol dinle ve oku. Ama neye biliyor musun? Suya. Ne kadar suya okup içersen o kadar şifa bulacaksın. Önce kendine inan, sonra yola devam et. Alım satım işlerine dikkat edeceksiniz. Ailede böyle e, ani dolduruşlara gelmeyeceksiniz. Aile içerisindeki olan bir takım güçlenmeler de olabilir ama zayıf noktalar da ortaya çıkabilir. Çünkü Mars'ın etkisili, etkisiyle başlıyor. Bu noktada dikkatli olacaksınız. Mars gezegeni bütün on iki burçta etkilendiği gibi siz daha çok etkileneceksiniz. İbrahim suresini de bol bol dinle lütfen. Şifa gelecektir. Sadece ağlamayı bırak, yoluna devam et diyor. Aşktan yana yenilikler var. Aşktan yana şans var. Aşktan yana büyük güçlenme var. Geçmişteki olan kişiler önüne gelebilir. Sakın ha aşk deyip de kapılma o zaman. Geçmiş yok, yeni gelecekler. Bunları daha çok böyle gönül taramasından değil, mantık taramasından geçirirsen çok daha güzel olacak. Her zaman gönül taramasından geçirdiğin için hata yaptın. Şimdi mantık diyor oğlak. Hadi bakalım. Şansın açık olsun. Görüşmek dileğiyle.